Agresif Doktor Oyun kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yapılması zor bir görevin Fortnite'ta nasıl yerine getirildiğini paylaşmaya çalışacağım. Görevlerimize geliyoruz. Direniş görevlerinden 9. hafta görevi olan eski gizemli örgüt sunucularının personel dosyalarını indirme görevi. Gerçekten birçok kişinin başının belası olmuş olan bir görev. Hemen geliyorum. Müdürlük mağarasına girmemiz gerekiyor. Burada size tavsiyem şu sağdaki olan yıldızı seçmeniz ve burada en önemli konulardan bir tanesi oradaki havalandırma boşluğundan aşağıya doğru süzülmeniz gerekiyor. Hadi bakalım görevimize başlayalım. Havalandırma boşluğundan alttaki dehlizlerde bir arama yapmamız lazım. Aşağıya girdikten sonra birazdan nerelere gitmeniz gerektiğini sizlere düzgün bir şekilde göstermeye çalışacağım. Hadi kanka sen köyüne bir git. Birazdan geri gelirsin. Şimdi olay şu arkadaşlar. Bakın ben size düzgünce anlatmaya çalışacağım. Buraya geldiğinizde şu kapıyı görüyorsunuz ve buradan aşağıya doğru iniyorsunuz. Bakın aşağıya doğru basmanız lazım ve buraya gelmeniz lazım. Bakın şuraya. Buraya geldikten sonra içeri giriyorsunuz. İçeri girdikten sonra arkadaşlar şu kapıyı görüyorsunuz. Tamam. Bu kapıyı gördüğünüzde şurada bakın bir girilecek yer var. Buradan girmeniz gerekiyor. Bakın şu kapıyı bulmamız gerekiyor. Buradan yavaşça giriyorum. Buradan böyle devam ediyorum. Buradan buraya geldiğimde işte bu cihaz bizim işimizi görüyor. Girdiği incele falan diyor. Ha böyleymiş. Arkadaşlar bu kadar basit bir görev ama yapılması biraz teknik istiyor gördüğünüz gibi. Umarız faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka görev videosunda yine Agresif Doktor ailesinde görüşmek üzere. Eğer faydalı olmuşsa bu videomuza like atmayı, beğeni yapmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.